Herkese merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Ben iyiyim. İdare etmeye çalışıyorum. Hoş geldiniz videoya. Bunu normal videolardan biraz daha ufak bir kesim izliyor çünkü hani burada küçük bir kulüp kurduk. Ee, asmir olarak şarkılarım o yüzden biraz soft spoken konuşmaya çalışıyorum. Normalde böyle konuşmam. Ama isterseniz hani sohbet yere koymayı seviyorsunuz, bunu da açıp uyuyabilirsiniz. Şimdi en son simyacı kitabını okumaya başlamıştım. Bu bitti. Böyle kitapları okuduğum zaman yani çok duyduğum ama bir türlü alıp okumadığım ya da şu an ben kitaplığımda olan kitapları bitirmeye çalışıyorum. Yeni almamaya çalışıyorum. Bu tür kitapları okuduğum zaman iki şey düşünüyorum. Keşke daha önce okusaydım. Diğeri de keşke daha önce buna benzer kitaplar okumadan okumuş olsaydım. Çünkü bu bayağı böyle Henk Taşlarından birisi. Bir bu kitap simyacı kitabı. Mevlana'nın ufak bir öyküsünden ilham alınarak yazılmış vesaire işte evren ve evrenle olan bağlantılarımız hakkında ilerleyen bir kitap. Ama şimdi çok fazla bundan ilham alınarak yazılan eserler olduğu için ve sinemada diğer edebi eserlerde çok fazla gördüğüm için bunu bu farklı görünüyor. Diğerleri farklı görünüyor. İlk başta bunu okumuş olsaydım diğerlerini bunun üzerinden yorumlardım. Şimdi bunu yani simyacı kitabını diğerleri ondan ilham alınmış eserler üzerinden yorumluyorum. Bu da sıkıntı doğuruyor aslında. Ee, ben beğendim okuması çok çok zevkli bir kitap, ee, çok sıkmayan bir kitap. Ben çok fazla birbiri üstüne geçmiş paragraflardan hoşlanmam. Can Yayınlarının şu eski tab fonu ve direkt zaten kapak vesaire çok içine çeken bir tasarım İngiliz gelene kadar çok hızlı okudum sonra biraz yavaşladı şöyle gittiler oradaki aşamalar falan o biraz uzaklaştırdı kendinden çok fazla yineleme oldu aynı şeyleri ama onun dışında o aşamada geçtikten sonra yani simyacı ile karşılaştığında vesaire direkt okudum bitirdim. Çok da hoşuma gitti. Sonu çok hoşuma gitti. Ee, çok fazla havada bırakılmaması hoşuma gitti. Ee, bir diğer konu, geçen konuştuğumuz konu Instagram açmak. Kitaplarla alakalı ve genel olarak birbirimizle iletişim halinde olabileceğimiz bir Instagram. Normalde bu videoda duyuracaktım Instagram'a ama e, açmaya çalıştığımda hesap açımıyla ilgili bir sıkıntı çıkartıyor Instagram bana. E, mailden kaynaklı olabilir ya da herhangi bir e, kayıt esnasında onların kendi aksaması olabilir. O yüzden e, çok da yineleyip zorlamak istemedim. O biraz havada kaldı. Onu belirli aralıklarla yeniden dinleyeceğim. Büyük ihtimal bir diğer videoya kadar olacağını düşünüyorum. Ee, diğer videoda bir de aklımda e, kitap çekilişi yapmak var. Çünkü kitaplığımı düzenleyeceğim ve içinden okuduğum ve benim için okuması zevkli olmuş olan ama Artık kitaplığında bekletmek istemediğim çünkü ikinci defa okumayacağımı biliyorum. Ya da bazı belli dönemler olur ve o konular hakkında ilginizi kaybedersiniz. O çeşitli kitapları çıkartacağım. Ve e, çekiliş yapmayı planlıyorum. İçinizden birine iki tane olarak yollayacağım. Bir cermiz ya da iki tane olarak yollayacağım. Böyle yaklaşık üç kişiye kitap çekilişi yapmış olurum diye düşünüyorum. Şimdi... Okumakta olduğum, bitiremediğim ya da olan kitapları bitiriyordum ya. Şimdi hayatımın en büyük kitap sıkıntılarından birisi. Daisy Jones and the Six. Ee, bu Flatwood Mac'dan ilham alınarak yazılmış bir kitap. Ve hayali bir grubun röportajı olarak 70'lerden ilerliyor. Kurgusu çok güzel. Çok ilgimi çeken bir konu. Flatfoot Mackey, Steven çok severim ben. Ama e, bunu ben ikinci de buldum. Koşturarak aldım. İngilizce hali. Evren bu kitabı okumam için bir araya geldi. Simyacıdaki olay. Ben bu kitabı Ağustos'tan beri okuyorum. Yani içimden bir ses Bitirme mi diyor? Yoksa ben mi okumak istemiyorum? Okuyup dizisini izlemeye kadar çok istiyorum ki. Dizisinde Suki Waterhouse var. Çok sevdiğim bir şarkıcı ve oyuncu. Karen'a oynuyor. Bu da çok sevdiğim bir karakter. O kadar böyle istiyorum ki tüketmeyi ama... Kaç ay? 8-9 ay oluyor. <laughs> 8-9 ayda ve asla zor bir kitap değil. Oturduğun an 100-200 sayfa çok rahat okuyabileceğiniz bir kitap ve ben ne olduğunu bilmiyorum. Bu kitaba başladığımdan beri yaklaşık bir 20 kitap bitirdim. Ama buna dönüyorum. 2-3 sayfa okuyorum ama kendime söz verdim. <laughs> kendime söz verdim. Diğer videoya kadar bu bitecek. Bu bitmek zorunda. Yoksa ben biteceğim. O yüzden bak gördüğünüz gibi 182'ye kadar okumuşum. 30 değil. Bu da güzel bir başarı bence. Şimdi. Ne yapıyorduk? 10 sayfa okuyorduk. Şimdi ben bunu 10 sayfa okuyacağım. Ve kendime söz veriyorum. Hatta kendi videomu açıp okuyacağım. Kendi kendime kulüpte olduğumu hissetmek için. Çünkü nasıl bir psikoloji içerisinde bu kitabı erteliyorum bilmiyorum ama artık bitmesi lazım ve benim yani Spotify'da yaptıkları yani bu sahte kitap için üretilmiş grubun yaptığı bir albüm var ve ben dinleyemiyorum çünkü o kısma da gelmedim. Benim yani şu an çok toksik bir ilişki içerisinde bu kitapla. Ama artık bu toksik ilişkiden kurtulma zamanı 10 sayfaya okuyorum ve bunu kırıyorum artık. Sizde toksik ilişki içerisinde bulunduğunuz bir kitap varsa bu önümüzdeki ay içerisinde onu okuyoruz. yani Ben de isterdim ayda 50-100 kitap okuyayım ama ben artık kitaplarla böyle saçma sapan ilişkiler içerisinde kaybolup gidiyorum çünkü... Kavga ediyorum yani bazen kitaplarla. Sen neden böyle yazıldın? Sen neden böylesin? Nasıl bir psikoloji. Gerçekten çok zorluyor insanı. Şimdi. 182-192'ye kadar okuyorum sizle. Sizle. Sonra kendimi zorlayacağım ve bir Size de sözüm olsun. Böyle başkasının sözlerini hep yapıyorum. Hazırlıyorum kendimi. Çok garip bir psikolojiye bir anda bu kitaptan da. Nasıl başlayalım? 10 böyle sayfa. <laughs> yani bunu normalde benim Eylül'de okumam <laughs> lazım bu sayfaları neyse hallediyoruz biraz yapmak için yapmamaktan iyidir diyelim böyle bir simyacı felsefesiyle videoyu kapatalım burada zaten biz bir şeyiz çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Siz de şu an kitap okuyorsanız yorum yazabilirsiniz. Bakayım ben de okudum mu ya da not alırım. Bölümler bittikten sonra gider alırım okurum. Herhangi bir video isteğiniz varsa yoruma yazın. Kesinlikle not alıyorum. Küçük bir tahtam var. Hepsini yazıyorum ve yapmaya çalışıyorum. Aklımda planlar var. Kanal için mikrofon, ses vesaire. Ama bu sıcak loft havayı da korumak istiyorum. Bir şekilde ilerleyeceğiz. Desteğiniz ve yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki asma videosunda görüşmek üzere. Bye.